Arkadaşlar ben Ahmet. Bugün kutu al- e, <clears throat> karakter açıyoruz.
Gülen yüzünü de
Hemen şuradan e, açalım. Şurada görmüş olduğunuz gibi biletlerimiz yazıyordu. Neyse arkadaşlar, tam şurada yazıyordu. Kim çıktı?
Tamam.
Güzel birisine benziyor.
Güler Nerede Şunlar, şunlar da belki parça dokudu.
Bu arada be, ismini okuyamadım. Boş verin.
Zaten e,
beş tane daha açacağız.
keçi düğünleri falan oluyor ya.
Ay dört tane daha açacağız.
Aynen. İstiyorum. Aynen. Valla
Öyle.
Vallahi hazır bakın.
Şöyle arkadaşlar. Buradan bir çıkalım. Yeni bir bilet açalım.
Wala hinka
En alttakini açtık arkadaşlar. Evet. Evet, evet, evet. Kim geliyor? Kim geliyor? Ve
Bak hadi torunun fıstığını.
kim geldi? Abi Maradona'nın geldiğini düşünsenize. Şimdi hepsini tek atar.
عبارة عن ليلة.
Arkadaşlar bakın o kadar karakter açıyorum. Bir like, bir abonenizi fazla görmeyin.
Neyse bu abi sana kızı vermeyeceğim. Gideceğim dadana kızı
Hemen arkadaşlar açıyoruz.
Zaten onlar zaten bakanım.
Kim çıktı hızlı göster. Atladık. Kim? Oturuyor mu? Kim lan bu? Anlamadım.
Ama güzel şey.
Son. Bunu da açın.
Ama
Açıp bir biletimiz kalıyor. Atla atla atla. Çok kötü çıktı.
Ya peşme dua parcamı.
Çok kötü. Son biletimizi de açıyorum.
Davut Davut teyzeden bir var Sıkı canımın
Açtım.
An
Stadyumu görüyoruz. Hemen atlayıp Tonri'yi görüyoruz. Tamam arkadaşlar, bu, bu da bu kadar. Bu videomuz bu kadar olsun. Bay bay.
Torunum Ya maşallah.
Görüşürüz.